Merhaba arkadaşlar. Bir Nefes Felsefe dediğimiz e, söyleşi dizisinin ilkinde sizlerle birlikteyiz. iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç öğretim yılında İslam Felsefesi Tarihi, İslam Ahlak Felsefesi, Günümüz Felsefe Akımları ve Yüksek Lisans derslerinde müzakere ettikten sonra Perşembe günleri hazırladığım yazıları Cuma günü e, köşelerimin olduğu dört beş tane site var. Oraya gönderdim ve sağ olsun onlar da düzenli olarak yayınlamaya başladılar. Daha sonra bunların işte kısa video çekimleri talepleri geldi. Bu çerçevede işte yeni odamdan size merhaba diyeyim diyorum. Bunu, bu yazıların şeyi aslında Doğan Özlem hocam. yirmi sekiz Eylül'de vefat haberini alınca tam o sırada tarihsicilik, tarihsellik, hermeneutik, Gadamer, Karl Popper, açık toplum ve düşmanlar üzerine konuşmalar yapıyorduk. Doğan Özlem hocamı ben kendim hocam olarak görürüm, manevi talebesi olarak hissederim. Dolayısıyla ona bir saygı ve şey özlem yazısı bu aynı zamanda. E, temel sorun şu, yani Türkiye'de nitelikli felsefeciler var ama felsefe, filozof var mı? Yani sistem kurabilen, kendi adına bir perspektif e, geliştirebilen bir e, sistem filozofu var mı? İşte bu sorunun cevabını e, aramak lazım. Yani bana göre nitelikli felsefeciler var ama e, çok iyi felsefe hocalarının elinde yetiştim ben. Ama hmm, e, filozof olarak nitelendirmek ne derecede doğru bilmiyorum. Bunu siz takdir edeceksiniz. Felsefi bir sistem kurabilmek için ontoloji ve epistemoloji kavramlarını temellendirmek şart biliyorsunuz. Çünkü felsefe varlık, bilgi ve değer üzerine rasyonel, eleştirel ve e, tutarlı düşünmeyi ve bunların üzerinde yaşanabilir bir değerler dizisi oluşturmayı hedefler. İşte mesela Farabi bunu etik politik bir sistem olarak kuruyor diyoruz. Bunu yapabilmek bir bilim felsefesi ve nihayetinde bir sistem oluşturmak demektir. Bu bağlamda cevabını aradığımız sistem şey soru şu. Felsefi bir sistem kurmanın, yani varlık, bilgi ve değer üzerine sistematik, rasyonel, uygulanabilir fikirleri bütünsellik içinde üretmenin imkanı nedir? Niçin Türkiye'de bunca nitelikli felsefeci varken bir filozof yetişmedi veya felsefi bir sistem üretilemedi? Bu soru bin dokuz yüz seksen beş yılında Ankara İlahiyat Fakültesini bitirip ODTÜ Felsefe bölümünde master sınavlarına kazanıp bir yıl hazırlık okuduktan sonra derslerini aldığım Alparslan Hacı Genç hocamın katkılarıyla önceliğim oldu benim. Fikirler, öğretiler ve ilimler ağını sistematik, tutarlı ve rasyonel bir şekilde tahlilini yapmayı denemeyi Farabi'nin İlimlerin Sayımı adlı eseriyle yaptığımızı biliyorsunuz. Onu felsefeye giriş metni olarak görüyoruz. Çünkü o öncelikle dil ve düşünce arasındaki irtibatı kuruyor. Böylece Müslümanların kurduğu medeniyetin epistemik temellerini anlayıp mantıksal tutarlılıkla sunmanın ilk adımı nasıl atılır sorusunun cevabı. Daha sonra Tanrı alem ilişkisini kurgulamak için pozitif ilimler, yani onu açıklamak için açıklama ve anlama kavramları arasındaki farka lütfen dikkat buyurun. Pozitif ilimler, müsbet ilimler dediğimiz e, bilimler tasnifi var. Yani işte e, Matematik, fizik, astronomi bilmekle mümkün. Musikiyi de bu çerçevede pozitif ilimler içinde ele aldığına lütfen dikkat buyurun. Tabiat ilimleriyle e, e, bu fizik, metafizik irtibatının kurulması niçin yaratıldı sorusunun cevabını da gündeme getirir ki işte bizim ilahiyat, felsefe-i ula dediğimiz şey bu çerçevede devreye giriyor ve ardından da medeni ilimler, yani fıkıh, hukuk, e, kelam ve ahlak e, üçlüsü de bu, bu çerçevede önemli. Etik politik sistem kurdu dediğim bu modern felsefedeki anlama ve açıklama arasındaki e, önemli farkın klasik felsefemizdeki yerini e, göstermesi açısından Farabi'nin tasnifi ne biz son derece önemsiyoruz. Böylece Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın getirdiği yeni sistemin öncekilerle işlem kaplan münasebetini incelediğini, bir dünya görüşünü yeniden üretmenin imkanı üzerinde durduğunu söylüyoruz. Sanıyorum bir filozof niye çıkaramadık veya ülkemizde felsefi bir sistem niye üretilemedi sorusu da bu noktada özlem kazan, kazanmakta. Çünkü aşamalarını gösterdiği için onu İslam felsefesinin kurucu filozof olarak görmemiz de bundan dolayı. İbn Sina ile bu sistematikleşti ve bir doğu felsefesi, Hikmet-i Meşrikiye dediğimiz İslam dünyasında yaygınlaşmaya başladı. Endülüs'teki temsilcilerinin de İbn Tüfeil, İbn Bace, İbn Rüşd ve filozoflar olduğunu hepiniz biliyorsunuz zaten. Şimdi e, dolayısıyla e, bu tarih felsefesi okumalarımız e, bu sürecinde tarihsicilik, tarihsellik arasındaki farka manevi, tinsel bilimler e, ile pozitif bilimler ayrımını hermenötik e, kavramı bağlamında Batı'da e, işte e, bir dönüm noktası oluşturduğunu ben Doğan Özlem hocamdan e, öğrendim. Vefat e, yaptığım zaman da tam dersteydik. E, çok üzüldüğümü ve gençlere ondan bahsettiğimi hatırlıyorum. Önemli bir felsefeci ve entelektüel bilime sahipti Doğan Özlem Hoca. Cemil Meriç'in ifadelerinden hareketle söyleyecek olursak yaşadığı dönemin şuuru olan bir entelektüeldi. Günümüz felsefe akımları dersinde tarihsellik, tarihsicilik ve evrensellik terimlerini analiz, analiz ederken Doğan Hocama sürekli olarak göndermeler yaptım. Özellikle ilahiyat fakültelerinde tarihin bir anlamı var mı sorusu bağlamında ise Karl Popper'ın Açık Toplum ve Düşmanlarındaki metnini okutuyoruz. Ardından Tarihsiciliğin Sefaleti adlı metni de müzakere ediyoruz ki maalesef e, Tarihselliğin Sefaleti diye Türkçe'ye çevrildi ki e, yani bu bir filozof nasıl tarif edilir, kapaktan nasıl tarif edilir, bunun örneği orada gözüküyor. Daha sonra da o tarihsici zihniyetin İslamiyet'in ilk dönemlerinden itibaren var olduğunu, günümüzde Neo-Selefi zihniyetin ya da Muhammed Arkun'un İslam Aklının Eleştirisi metnini okuduğumuz Muhammed Arkun'un ifadesiyle söyleyecek olursak İslamevi, yani bunu İslamcımsı diye tarif, tercüme edebiliriz. Bir zihniyete nasıl kuşatıldığını ama bunların hepsini kendilerini evrenselci safında gördüklerini söylerim. Tabii e, bunu söylerken modern durumun vehikçi bir okumayla mevcut verileri gerçek ve doğru özdeşleşmesi yaparak tarihsel okumaları yapmanın da risklerine de biz işaret ediyoruz.
E, buradaki şeyimiz Gadamer'in dediği gibi e, yani ufukların kaynaşmasını sağlamanın imkanı ne demek? Ön yargı dediğimiz şeyden kurtulmanın imkanı var mı? Bunun e, türleri üzerinde durduktan sonra İlahiyat Fakültesi öğrencilerinin günümüz İslam düşüncesi açısından bu ikilemi nasıl aşacağını, yani o gelenekselci ve modernist gerekli bir ötekisine düşmemenin imkanı üzerinde, yani üçüncü şıkkın her zaman mümkün olduğu üzerinde duruyoruz. Gadamer'den hareketle insan içinde bulunduğu ortamı, kişilik ve kimliğini belirleyen şartların e, müsbet ve menfi önyargı kavramına dikkat çekerek tarihsel olgu ve olayların metinleri okuyarak e, ufukların kaynaşmasını hedefliyoruz. Gerekli bir öteki konumuna düşmemekten kastım benim bu. Doğan Özlem hocamla bu e, tanıştığım bu kavramları Karl Popper'la bir üste e, taşıyoruz. Tarihsiciliğin totaliterlik, tarihsellik yöntemler arasındaki farka ve İslam dünyasındaki iz düşümlerini gönderme yapıyoruz. Geçenlerde yetkin düşüncede tarihsicilik, tarihsellik soruşturmasına da buna benzer bir e, metin gönderdim. Bu hususu önemsiyoruz. Çünkü her kuşağın kendine özgü dertleri, sorunları ve ona göre kendi ilgileri, bakış açıları var. Dolayısıyla her kuşağın tarihe eski neslin bakış açısını tamamlayan bir şekilde bakıp onun yeniden yorumlama hakkı vardır. Çünkü tarihi kendi sorunlarımızla ilgili bir şeyler e, öğrenebilmek için e, inceleriz. Bunu e, böyle yapmamız gerekiyor çünkü geçmiş olayları ve tarihsel şahsiyetleri olduğu gibi bize aktaran bir tarih mümkün değil. Dolayısıyla Gadamer'in dediği üzere her dönemin kendi yorumunun içinde yaşadığı söylemle birlikte yapması ve tarihsel olayla bir ufuk kaynaşması arasını, araması doğaldır. Hatta Popper'ın bunu, Popper'a göre bunu yapmak bir yükümlülüktür. Çünkü gerçekten karşılanması gereken acil bir ihtiyaç vardır. Dertlerimizin geçmişten nasıl bir bağı olduğunu öğrenmek ana görevimiz olarak ortada, ama sorunları aşmak için hangi yoldan yürümemiz gerektiğini görmek istiyoruz biz. Ve bunu yapmazsak hangi sorunlarımızı en acil sayacağız? Bunları nasıl ortaya çıktı? Hangi yoldan giderek onları çözebiliriz gibi akılcı bir soru yerine nereye gidiyoruz? Tarih bize ne gibi görevler verdi gibi akıl dışı sorular öncelenir ve tarihsici yorumlar, totaliter yorumlar zihin dünyamıza baskın olur. Dolayısıyla biz Hitit İlahiyat Fakültesi'nde e, klasik geleneksel okumalarımız yanında seçmeli derslerle açık bir toplum için neler yapabileceğimiz üzerine düşünüyoruz. Yani bunun içinde dindeki tarihsici unsurların bir nevi puta tapıcılığa ve yanıltıcı unsurlara dönüşmemesine dikkat çekiyoruz.
Çünkü din ne bir piyango biletine ne de bir sigorta poliçesine dönüştürülmemeli. Açık bir toplumda yaşamak gibi düşlerin ve isteğe erişmelerin yerine geçmemelidir. Bu anlamda Karl Popper, tarihsiliğin akılcılık açısından savunulmadığı gibi ta, vicdanın önemini öğreten herhangi bir din ile de uyuşmayacağını özellikle vurgular. Çünkü böyle bir dinin akılcı tarih yorumunu davranışlarımızdan sonuna dek sorumlu olduğumuzu ve bunların tarihi akışı üzerinde etkili olduklarını ısrarla belirten tutumuyla uyuşması gerekir. Burada önemli olan açık, adil ve özgür, özgür bir toplum umudunu daima korumaktır. Evet, umuda ihtiyacımız var. Çünkü umut olmadan bir davranışta bulunmak, yaşamak gücümüzü aşar. İkinci Bir Nefes Felsefe'de buluşmak üzere. Esen kalın.